Big Brother evinde ilk hafta veda edip geri dönen Alphan'dan arkadaşları dış dünya ile ilgili bilgi almaya çalışıyorlardı. Oysaki Alphan'ın dışarıdaki olaylardan bahsetmesi yasak. Ev arkadaşlarına bilgi vermeyen talihsiz Alphan'ın başına bakın neler geldi.
Şeyleri görebiliyor muyuz? Çektiğimiz fotoğrafları böyle.
Yasak abi.
Her şey
Yasak.
Dün de ertesi gün yasaklandı.
Var ama şey, senin fotoğrafların ben bir ara bakmıştım. Uyarı geldi o ara falan ama gördüm ben senin fotoğrafın vardı.
Bundan sonra bakamaz mıyız yani? Yasak mı?
Abi internette var zaten herhalde.
Şu anda o ekranda, ay, e, tablette bakamaz mıyız?
Oğlum internette görmedin mi zaten sen?
Tabletten abi konuşamam.
Bak hareketlere bak.
Ko- e, konuş, e, konuşamam ki ben.
Bakmış.
Ko- konuşamam ki abi.
Dalalım şuna, söyletelim zorla.
Allah.
Hadi. Bir, iki, üç haydi.
Bu boş, bu boş, gel, bu biraz boş.
<laughs> Kol, kollarım acıyor abi.
Tamam acımaz.
<laughs> Allah.
Alsın az şuradan.
Ama kafama dikkat lütfen, kafaya dikkat. Aa.
Tamam sen gir içine yavaş yavaş, bizi uğraştırma o zaman.
Abi dur bir dakika. Dur.
Yanlamasına dur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an sakat.
Yok.
Böyle burada ben böyle durayım, tamam mı?
Kol düğmesini de al kardeşim.
Bu kimin?
Su falan verelim mi?
Senin olsun.
Dur dur.
Senin olsun diye.
Su, su ver lütfen, su ver.
Tamam su verelim, sen ayağını çek.
Dur dur. Ay, şu an ayağım acıdı. Aa, bir dakika dur. Aa!
Dizleri var herifin lan.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bir saat boyunca burası çıkmasın.
Hadi gidelim abi.
Beni duyuyor musunuz şu anda? Burası gerçekten, yemin ederim çok kötü. Lütfen açın. Şaka yapmıyorum beyler, havasız kaldım. Hey!
Sağ ra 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 ra.
Oğlum bayılmasın herif.
Abi yemin ederim havasız kaldım. Lütfen bir saniye aç, bir saniye.
Hüseyin abi kalkmıyor yatağın üstünde.
Ben değilim.
Kanka bir saniye aç lütfen.
Tamam bir saniye aç.
Bir saniye açtık, tamam mı?
Yok. Ya bir saniye, bir dakika, bir dakika, hayır.
Gel gel gel.
Çıkmayacağım bak. Çık çıkmamı istemiyorsanız çıkmayacağım.
Gel gel oğlum gel. Yok lan gel.
Ama gerçekten çok kötü. Bu, düşmanınıza yapmayın bunu. <laughs>
Alphan, geçen hafta bana yaptılar, ölüyordum ben.